Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Onlar cesaret, fedakarlık ve mücadelenin adı. Zorluklara göğüs gererek, canlarını siper ederek ve hep inanarak yaşadılar. Onlar tarihi değiştiren kahraman Türk kadınları. Türk kadınını Tomris Hatun gibi cesur, Hayme Ana gibi devletli, Kara Fatma gibi korkusuz olduğunu anlatmaya geliyorlar. Nene Hatun'un, Şerife Bacı'nın fedakarlığını, Gördesli Makbule'nin zekasını, Zübeyde Ana'nın azmini, Şenay Aybüke Yalçın'ın vatan sevdasını anlatacaklar. Yalnız değiller. on beş kahraman Türk kadını omuz omuza boy gösteriyor. Üzerlerinde tarihi giysileri ve bugün için söyleyecek çok önemli sözleri var. Kahraman Türk kadınları.
Geleceğe cüret edin.